Parmak izi okuyucu cihazlar. Güler Güvenlik, yüksek güvenlik ve hızlı erişim.
Güler Güvenlik'in parmak izi okuyucu cihazları yetkisiz erişimleri önleyerek yüksek güvenlik ve kişiye özel erişim sağlar. Parmak izi doğrulamasıyla çalışan bu cihazlar yalnızca yetkili kişilerin girişine izin vererek güvenliği en üst düzeye çıkarır. Ofisler, veri merkezleri, laboratuvarlar ve güvenlik ihtiyacının yüksek olduğu alanlar için ideal olan parmak izi okuyucular, hızlı ve sorunsuz geçiş imkanı sunar. Dayanıklı yapıları sayesinde uzun ömürlü kullanım sunan bu cihazlar hem pratik hem de güvenli bir çözüm olarak öne çıkar. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleriyle parmak izi okuyucu sisteminiz her zaman en iyi performansta çalışır. Kişisel güvenlik ve hızlı erişim için Güler Güvenlik'in parmak izi okuyucu cihazlarını tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.